Arkadaşlar hakikat gerçeklik demek. Hakikat, gerçeklik, tertemiz, pürü paklık demek. Hakikat gerçeği açığa çıkaran demek. Tanım ve kavramları bilmediğimiz için tökezliyoruz. Çok kalıplarımız var. Bir manaya, bir cümleye bakıyoruz. Şeriat, tarikat yoldur varana, hakikat, marifet andan içeri diyoruz. Daha ne? Daha ne? İşte sadece bunu dörtlü olarak okuyoruz, okuyoruz, sadece okuyoruz. Şimdi Zilzar suresi. Bir giy o ayeti. Bir giy. Bir kendine giy ayetleri. Ve zannetme ki bir Feyza var, o ayeti o şekilde açıkladı. Burada anlayabilecek misin acaba Feyza'nın dediğini? Anlayabiliyor musun acaba? Şuradaki akıl melekenle, aklı maaş ve aklı maatle, öğrenilmiş akılla, kurnaz akılla, aklı maaş, maaş aklı yediğine, içtiğine, yattığına, kalktığına, gezdiğine, tozduğuna bakar. Maaş aklı. Aklı meat de kurnaz akıl. Ya cenneti kazanmak için ya cehennemden korktuğu için çalışan akıl. Bu akıldan geç, bu akıl şeriat kalıbının içindeki ayetleri sana anlatır. Hep ötekiye giydirir, Yunus'a giydirir, Yusuf'a giydirir, ona giydirir, buna giydirir. Bir türlü şu bedene o ayetleri alamazsın. Bir türlü o kisveyi kendine giyemezsin sevgili can. Zilzar suresi sana, Kıyamet suresi sana, bütün ayetler, sureler sana, sana. Beynindeki depremler. Ne diyor Zilzar suresinde? İzâ zülziletil erz zilzâleha dediğinde bak. Diyor ki her yer o yaman sarsıntı ile sarsıldığında gök şuurun, yer bedenin sarsıldığında diyor. Bu bedendeki, bu maddedeki bu zihin algısı, o aklı meaş ve aklı meat sarsıldığında, yerin içindeki ağırlıklar dışarı çıktığında, o bilmişliklerin, seni kabza sokan bilgiler, Allah yakacak, zebaniler, cehennemler, ondan sonra kabir azapları, şunlar bunlar, bilincindeki olan o seni kabza sokan bilgiler açığa çıktığında ve insan, Ya Rabbi bana ne oluyor? Bildiklerim nereye gitti? Ama ben hep senden korkuyordum. Allah'ım hani cehenneme atacak, işte cehennemi kazanayım, cehennemden korunayım, cenneti kazanayım diye yaptığım ibadetler, Ya Rabbi ne oluyor? Diyor ki namazım gitti, ne oluyor, sarsılıyorum. Bütün her şey içimde yerle yeksan oluyor. Depremler oluyor zihninde. Kalıptan çıkarıyor seni. Kudretini uyandırıyor içinde.
Kudretini uyandırıyor sevgili can. Seni kalıpta tutmaz. Seni aklı meaş ile bu dünyaya, yemeye, içmeye, gezmeye, tozmaya, doğurmaya, büyümeye getirmedi. Keyfiyet yaşamaya getirmedi. Evrelerle seni Muhammedi bilince getirmek için bu alemde bir oyun var etti. Kendinden kendine. Benliğin yok ortada. Sen saf bir aynasın. Saf, safi bir aynasın. Tertemizsin. Safi nefsin. Benliğinle arana, kendi nefsine zulmedeceğin her bilgiler, depremler oluşuyor. Diyor ki ve o gün yer Rabbinin ona vahyetmesiyle haberini anlatacaktır diyor. Şu depremler oluşunca beyninde, o aklında, o aklı meaş ve aklı meatinde ne olacak? Rabbin sana kendini hatırlatacak, haber verecek diyor. Ve burada amel defterin açılacak. Her kim diyor, cücük kafalı benliğiyle. Bak size bunları söylüyorum. Ey cücük kafayı kötü bilenler, bunlar benim cücüklerim. Çocuk aklı. Cücük kafalı demek çocuk aklı. Ne kadar alıngansınız. Benliklerinizde ne kadar alınganlık var. Siz insanlara hakaret ediyorsunuz cücük kafalı diye. Çocuk aklı, çocuk çocuk. Bu kadar basit. Ama sende bir alınganlık, bir ego, bir tatmin ya bir türlü algılayamıyorsun. Cücük işte, cücük kafa. Burada diyor, senin o amel defterin açıldığında, cücük kafalı benliğinle bu alemde her yediğin halt, günah, sevap defterin açılıyor. Diyor ki her kim zerre kadar iyilik yaparsa karşılığını bulur. Her kim zerre kadar kötülük yaparsa karşılığını bulur. Depremler oluştu. Yerin içindekiler dışına çıktı. Yer sarsıldı. Rabbin sana haber veriyor. Aç bak bakalım amel defterini. Bu benim yarattığım sistemde, Allah sisteminde. O parmağını Allah sisteminde çomak sokarak kime zulmettin? Kimin zulmüne alıp kabul ettin? Karşı koyamadın. Benim sana verdiğim kudretle kendini de koruyamadın. Kimlere iyilik yaptın? O yaptığın iyilik balık bilmezse halik bilir diye sana döndü. Aç bakalım amel defterini.
Ne iyilikler neler yaptın. Bununla da yetmez. Zilzar suresi sadece senin zihninin depremleri sevgili can. Daha detaylısı ve ayrıntılısı Kıyamet suresinde. Bir gün onu da konuşuruz. Kıyamet.